Merhaba, hoş geldin. Bugün masamızda, yani herhalde hepimizin aklına en az bir kere takılmış o devasa soruya dair kaynaklar var.
O en temel soru değil mi?
Aynen. Eğer bir yaratıcı varsa neden kendini bize apaçık, yani hiç şüpheye yer bırakmayacak şekilde göstermiyor?
Evet.
İşte bu büyük sorunun izini İmam Gazali'nin metinlerinden süzülmüş, senin bize ulaştırdığın kaynaklarla süreceğiz.
Aynen öyle. Amacımız da bu felsefi bulmacayı hani o ağır akademik dilden çıkarıp hepimizin anlayacağı, üzerine düşüneceği bir sohbete dönüştürmek.
Evet.
Sindirilebilir parçalara ayıracağız yani.
Harika. O zaman hadi başlayalım. Bakalım yüzlerce yıl öncesinden gelen bu argümanlar bugünün zihnine ne diyecek? Şimdi kaynaklar konuya doğrudan Tanrı'dan değil de ilginç bir şekilde bizden başlıyor.
Evet, insanın kendisinden.
Diyor ki metinler, bu bizim en büyük yanılgımız aslında. Bu çok kilit bir başlangıç noktası. Çünkü Gazali önce şunu soruyor. Gerçeklik dediğin şey sadece gözünle gördüğünden mi ibaret?
Hı hı. Düşünsene, sevgiyi, nefreti, adaleti, bunların hiçbirini laboratuvarda bir kabın içine koyup gösteremezsin. Gözde görülmezler.
Doğru.
Ama kimse de çıkıp ben sevgiyi görmüyorum, o halde sevgi yoktur demez.
Demez tabii. Varlıklarını etkilerinden anlarız. Birinin acısını da göremeyiz ama yüzündeki ifadeden anlarız.
Kesinlikle.
Yani o meşhur gördüğüme inanırım lafı var ya.
Ha, evet.
Gazali daha ilk başta bir dakika o iş pek öyle değil demiş oluyor. Yani kullandığın ölçüm aleti, göz, sadece maddeyi ölçer.
Tam olarak bu. Cetvelle sıvıyı ölçmeye çalışmak gibi bir şey, evet. Bu yüzden tartışmanın zeminini en baştan değiştiriyor.
Nasıl yani?
Gerçeği nasıl algılarız sorusuna taşıyor. Diyor ki, sorun belki de baktığın yerde değil, bakış açında, kullandığın araçlarda.
Anladım. Tek aracın gözlerinse evet sadece maddi olanı görürsün.
Aynen. Ama akıl ve kalp gözü, yani metinlerdeki adıyla basiret devreye girince, algının pencereleri bambaşka yerlere açılıyor. Konu sadece Tanrı değil, bizim algı sınırlarımız aslında. Peki bu temeli attıktan sonra gelelim Gazali'nin o büyük soruya verdiği esas cevaplara. Kaynaklarda iki ana damar var gibi. İlki daha tanıdık bir fikir. Dünyanın bir imtihan yeri olması. Evet, bu fikir en temelde şunu söylüyor. Eğer Tanrı kendini bir güneş gibi inkar edilemez bir şekilde gösterseydi, ortada sınav diye bir şey kalmazdı.
Herkes inanmak zorunda kalırdı.
Zorunda kalırdı, İnanmak bir seçim olmaz, bir zorunluluk olurdu. E o zaman özgür iradenin hiçbir anlamı kalmazdı.
Şey gibi, sınav sırasında öğretmenin bütün cevapları tahtaya yazması gibi.
Harika bir benzetme.
O sınavın ne anlamı kalır ki? Kimin çalıştığı, kimin çabaladığı anlaşılmaz, doğru, imtihan mantığı anlaşılır ama şu da akla geliyor. Merhametli bir yaratıcı işleri kolaylaştırmak istemez miydi? Bu gizlilik işi biraz zorlaştırmıyor mu sence de?
Çok yerinde bir soru. Gazali'nin bakış açısıyla cevaplarsak, asıl değerli olan şeyin zorunlu bir kabul değil, bilinçli bir seçim olduğunu görürüz.
Yani kanıtlara bakarak, aklını kullanarak yapılan bir tercih.
Kesinlikle. İşte insanı ahlaki ve ruhsal olarak geliştiren şeyin bu olduğunu söylüyor. Yani bu gizlilik bir eksiklik değil.
Anladım.
Aksine bu dünyanın amacına hizmet eden, bilinçli olarak tasarlanmış gerekli bir özellik. Değerli olan şey madencinin toprağa kazmasıdır. Önüne konmuş külçe altın değil. Tamam, imtihan boyutu cepte. Ama kaynaklarda beni asıl çarpan, yani zihnimi allak bullak eden ikinci bir fikir vardı.
Hı hı. Tanrı'nın aslında gizli olmadığı, tam tersine varlığının aşırı belirgin olmasından dolayı görünmediği fikri. Metindeki o vurucu ifadeyi kullanmak istiyorum. Zuhurunun şiddetinden gizlidir.
Evet. Yani o kadar ortada ki bu yüzden fark edilemiyor. Bu nasıl olabilir? İlk duyunca tam bir paradoks gibi değil mi? Ama Gazali bunu muhteşem bir analojiyle açıklıyor. Güneş ve yarasa analojisi.
Ha, evet, o kısım çok iyiydi.
Güneşin ışığı o kadar parlak, o kadar ezici ki, gözleri bu yoğunluğa göre yaratılmamış yarasalar için bu parlaklık bir körlüğe sebep oluyor.
Doğru.
Yarasa güneşi göremediği için güneş yok diyemez. Sorun güneşin var olmaması değil, tam tersine ışığının yarasanın algı kapasitesini aşan gücü. Bu gerçekten soruyu tamamen tersine çeviriyor. Yani sorun Tanrı'nın kendini gizlemesi değil, bizim alıcılarımızın ayarının yetmemesi.
Ayarının yetmemesi, evet. Ve işte bu da bizi bir sonraki kilit kavrama getiriyor.
Neymiş o?
Alışkanlık perdesi. Gazali'ye göre Tanrı o kadar her yerde ve her şeyin o kadar ayrılmaz bir parçası ki bu durum bizim için sıradanlaşıyor.
Hmm, sürekli var olanı bir süre sonra fark etmemek gibi.
Aynen öyle. Hepimizin yaşadığı bir şey. Mesela ben tren yolumun yanında oturuyorum. İlk taşındığımda her tren geçtiğinde yerimden sıçrıyordum.
Evet.
Geçenlerde bir arkadaşım geldi, bu sese nasıl dayanıyorsun dedi. Ben o an fark ettim ki artık duymuyorum bile. Beynim onu filtreliyor. İşte Gazali'nin bahsettiği perde bu.
Pekala. Gazali'nin iki ana cevabını gördük. İmtihan sırrı ve nurunun şiddeti. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Karşı argümanlar.
Tabii, kaynaklar o meşhur ilkeyi de es geçmiyor. Görmediğim şeye inanmam. Günümüzde de çok sık duyuyoruz bunu. Evet, bu görüş tek gerçeklik ölçütünün beş duyu organımız olduğunu varsayıyor.
Eğer bir şey laboratuvarda ölçülemiyor, teleskopla görülmüyorsa yoktur.
Peki, bir saniye. Bu ilke ilk bakışta kulağa mantıklı gelmiyor mu? Yani bilimsel düşüncenin temelinde de kanıt, gözlem, deney yok mu? Ölçülemeyen bir şeye inanmak neden aklen zayıf olsun? Çünkü Gazali'ye göre bu argümanın kendi içinde bir mantık hatası var. Hata şu, bir şeyi bizim göremememiz, onun var olmadığı anlamına gelmez.
Anladım. Kendi sınırlı algımızı evrenin tek ölçütü yapmak gibi bir şey.
Aynen öyle. Bu bilimin kendisiyle bile çelişir. Bilim tarihi göremediğimiz ama varlığını ispatladığımız şeylerin keşfiyle doludur.
Doğru. Kaynaklarda çok somut örnekler var bununla ilgili. Mesela mikroplar, kesinlikle. Yüzlerce yıl insanlar mikropları göremediler ama mikroplar hep vardı ve insanları hasta ediyorlardı.
Onları göremememiz yok oldukları anlamına gelmiyordu. Sadece doğru araca, yani mikroskoba sahip değildik.
Veya elektrik akımı. Kablonun içindeki elektriği göremeyiz.
Ama düğmeye basınca yanan lambadan varlığını biliriz.
Aynen. Ya da ruh örneği. Kaynaklar diyor ki, canlı bir bedenle cansız bir beden arasındaki fark ne? O canlılık ilkesini görebiliyor muyuz? Hayır. Ama varlığını inkar edebilir miyiz? Bu örnekler görmemek ile yok olmak arasında zorunlu bir bağ kurmanın mantıksal bir hata olduğunu gösteriyor.
Mikroplar örneği tamam, farklı bir alet gerekiyor. Ama kaynaklarda bir örnek daha var ki bu alışkanlık perdesi ve zuhurunun şiddeti fikrini benim için tam olarak yerine oturttu.
Güneş ışığı meselesi.
Evet, o kısmı biraz daha açalım mı? Çünkü bu gerçekten çok güçlü bir analoji.
Elbette, bu analoji Gazali'nin düşüncesinin zirve noktalarından biri. Şöyle düşün, şu an etrafımızdaki her şeyi, renkleri, nesneleri görmemizi sağlayan şey ne?
Güneş ışığı.
Bütün görme eylemimiz ona bağlı ama biz genellikle doğrudan ışığın kendisine bakmayız.
Bakmayız, hatta bakamayız. Gözlerimiz kamaşır.
Kör oluruz. Biz ışığın kendisini değil, aydınlattığı şeyleri görürüz.
Ve kaynaklardaki o müthiş düşünce deneyi. Eğer güneş hiç batmasaydı, gece olmasaydı.
Işık diye bir kavramımız bile olmazdı.
Bu inanılmaz bir fikir. Çünkü karanlığı hiç tecrübe etmediğimiz için aydınlığın ne olduğunu fark edemezdik bile.
Normalimiz o olurdu. Tıpkı bir balığın içinde yaşadığı suyu fark etmemesi gibi.
İşte bu alışkanlık perdesi dediğin şeyin ta kendisi.
Kesinlikle. Balık su olmadan yaşayamaz ama suyun varlığı o kadar mutlak ve kesintisizdir ki suyun ne olduğunu ancak sudan çıktığında anlar.
Anladım.
Gazali de bu analojiyi alıp Tanrı'nın varlığına bağlıyor.
Tanrı'nın evrendeki sürekli ve kesintisiz tecellisi o hiç batmayan güneş gibidir. Varlık o kadar temel, o kadar kuşatıcı ki.
Hmm. Biz bu varlık okyanusunun içindeki balıklar gibi kaynağın kendisini fark edemez hale gelmişiz.
Aynen öyle. Bu durum başta soyut gelen o zuhurunun şiddetinden gizlidir fikrini son derece elle tutulur somut bir hale getiriyor. Muazzam gerçekten. Yani özetlersek görmediğime inanmam argümanı zayıf kalıyor. Peki, bütün bu açıklamaları bir araya getirdiğimizde nereye varıyoruz? Gazali'nin cevabının son bir parçası daha var. Tanrı'yı görmenin en büyük mükafat olması. Evet, bu son parça yapbozun bütününü tamamlıyor. Soru şu, bu mükafat neden bu dünyaya değil de kaynakların ifadesiyle ebediyet yurduna, yani ahirete saklanmıştır?
Neden?
Çünkü Gazali'ye göre bu dünyadaki gözlerimiz bizim donanımımız diyelim, bu dünyanın şartlarına göre yani maddeyi görmek üzere tasarlanmıştır.
Hı hı.
O mutlak nuru, o sonsuz güzelliği kaldırabilecek kapasitede değiller.
Yani şey gibi on iki voltluk bir ampule bin voltluk elektrik verirsen patlar.
Harika bir örnek, tam olarak o. Bu durum aynı zamanda bir lütuf. Kapasitemizin yetmeyeceği bir tecrübeden şu an için korunuyoruz.
Anladım.
Yani şu anki gizlilik hali hem imtihanın bir parçası, hem bizim fiziksel sınırlılığımızla ilgili, hem de en büyük ödülün en sona saklanmasıyla alakalı. Ve hepsinden önemlisi bu durumun geçici olduğu ima ediliyor. O zaman bütün bu yolculuğu özetlemem gerekirse anladığım şu. Tanrı nerede sorusuna Gazali'nin cevabı tek katmanlı değil.
Değil, evet.
Birincisi, yanlış aletle arıyorsun, göz sadece maddeyi görür diyor. İkincisi, bu dünya bir sınav salonu, cevaplar açıkça verilirse anlamı kalmaz diyor.
Doğru.
Üçüncüsü ve en sarsıcı olanı, aslında gizli değil, o kadar aşikar ve her yerde ki alışkanlıktan fark etmiyorsun diyor.
Hı hı. Ve son olarak da onu görmek en büyük ödül ve bu dünya gözü o ödülü kaldıracak kapasitede değil. O yüzden sonraya saklandı diyor. Bütün resmi böyle birleştirebilir miyiz? Harika bir özet. Tam olarak bu. Kaynaktaki o toparlayıcı cümleyi de ekleyelim. Kısacası Gazali'ye göre Allah hem nurunun sonsuz parlaklığı hem de dünyanın bir imtihan yeri olması sırrı gereği bu dünyada gözlerden gizlenmiştir. Ancak akıl ve basiret sahibi olanlar için evrendeki her zerre onun varlığına apaçık bir delildir. Bu derin ve gerçekten zihin açıcı yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz. Yani Gazali'nin asırlar öncesinden gelen cevaplar üzerinde düşünmek, sorunun kendisinden bile daha ufuk açıcıydı sanırım.
Ben teşekkür ederim. Eğer müsaade edersen dinleyicimizi üzerinde düşüneceği son bir soruyla baş başa bırakmak isterim.
Lütfen.
Bu soru doğrudan kaynaklarda geçmiyor ama bütün bu konuştuklarımızın bir yansıması. Bugün bolca alışkanlık perdesinden bahsettik.
Evet.
Her gün gördüğümüz şeylerin bir süre sonra bizim için nasıl görünmez hale geldiğinden, Peki sen kendi hayatında bu alışkanlık perdesini en çok nerede hissediyorsun? Her gün gördüğün, kanıksadığın, belki artık hiç dikkatini bile çekmeyen ama üzerine bir an durup düşündüğünde arkasında müthiş bir sanat, bir nizam barındıran ne gibi detaylar var? Belki de asıl mesele sadece bakmak değil, fark ederek, o perdeyi aralayarak yeniden görebilmektir.